Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar, bu bölümde bir başka kırmızı hap kavramı olan mor hap yani purple pill üzerinden konuşacağız. Mor hap nedir? Mor haplı erkekler nasıl erkeklerdir? Neye inanırlar? Bu erkekler neden kırmızı haplı erkekler değillerdir? Ve bu erkeklerin sorunları, sıkıntıları nedir? Mor hap'ın ne olduğunu anlayabilmek için yine bütün bu analojilerin, alegorilerin çıktığı Matrix filmine geri dönmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız birinci filmde Cypher adlı bir karakter vardı. Bu karakter kırmızı hapı almış olmasına, yani gerçek realitede yaşıyor olmasına rağmen ve Matrix'in aslında sahte bir gerçeklik olduğunu bilmesine rağmen o Matrix'e yeniden peşe takılmak istiyordu. İşte Mor Hap fikri de bu karakterin bu davranışından ortaya çıkan bir kavram. Mor Hap aslında esasen kırmızı hap gerçeklerini az çok anlayabilmiş, idrak edebilmiş, gerçeğe göz ucuyla bir göz gezdirebilmiş ama gördüğü şeyleri beğenmediğinden dolayı ona inandırılmış olan yalanların Matrix'inin peşine yeniden takılmak istenen, yani mutlu edici yalanları rahatsız edici gerçeklere tercih eden erkeklere verdiğimiz bir kavram arkadaşlar kırmızı hapta. Yani kısacası mor haplı olmak, kırmızı hapı bilmek, cinsiyetler arası ilişki dinamiklerinin gerçeklerinden az çok haberdar olmak ama yine de bunları tam olarak içselleştirememek, hala mavi haplı hayallere dalarak içten içe ruh ikizini, aşık olup hayatına adayacağı o tanrıçayı arayan ve kırmızı hap taktiklerini bu ideal kadına ulaşmak için kullanan erkek tiplemesinin durumuna verdiğimiz bir isimdir. Şimdi bu mor haplı durumuyla ilgili benim bir diğer gözlemim, mor hap aynı zamanda yaşlanmaya başlamış erkeklerde de gözlemlenen bir durum. Ben en azından böyle gözlemliyorum günlük hayatıma baktığımda ve bazı örnekleri gördüğümde. Şimdi kırmızı hapla ilgili erkeklerin sürekli içselleştirmesi ve kabul etmesi gereken bazı gerçekler var ve bu gerçekler çok acı gerçekler. Mesela bir kadının asla sizi sizin onu istediğiniz gibi sevemeyeceği gerçeği gibi. Fakat bir erkek yaşlandıkça o erkeğin aile ve bağ kurma ihtiyacı daha da artıyor. Bundan dolayı bazı gerçeklerin gerçekliğini ve meşruiyetini kafalarında biraz küçümsemeye ve rasyonelleştirmeye başladıklarını görüyoruz. Buna aynı zamanda yalnız yaşlı adam miti denilir. Erkek yaşlandıkça yalnızlıktan ve yalnız ve yaşlı bir adam olarak olarak ölmekten korktuğu için bu korkudan hareketle ilişkilere karşı daha fazla inisiyatif alması durumuna denir. Bu da aslında insanları mor hap durumuna yönlendirebiliyor. Şimdi bu şekilde teorik olarak konuşmalarımız kiminizin kafasına girebilir, kiminiz bunu anlamayabilir. Bu yüzden bu bölümde mor hapın ne olup ne olmadığını daha iyi anlayabilmeniz için bir vaka analizi yapacağız. Ve vaka analizini yapacağımız bu arkadaşın örneğine bakarak ve onun zihin setini inceleyerek mor hapın nasıl bir hap olduğunu ve nasıl bir kafa yapısı yarattığını insanlarda ve neden zararlı olduğunu ve neden ilişkilerde sizi başarısızlığa sürüklediğini daha iyi anlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar selam. Konuştuğum kızın doğum günü var. Küçük bir şeyler yapmak istiyorum. Kızın statüsü tabaktan biraz üst ama kız arkadaşım olsun mu olmasın mı hala karar vermedim ve akışına bıraktım. Doğum gününü kutlamak istiyorum ama nasıl bir şeyler yapmam lazım kestiremedim ve tanışıklığımız bir, bir buçuk ay falan oldu. Çok da tanımıyorum. Büyük bir şeyler yapıp gereksiz bir yatırım da yapmak istemiyorum. Aklımdan geçen bir otelin çatı katı restoranında yemeğe çıkarmak, beraber baş başa bir yemek yiyip rakı içmek geçiyor. Bunun yanında bir hediye alıp almama konusunda kararsızım. Sizce ne yapabilirim? Şimdi sen tabaktan biraz üst olan kıza böyle mi davranıyorsun? Bir buçuk ay olmuş tanışalı, yapmayı planladığın şeye bak. Çıkışta da nikah dairesine gidin isterseniz. Gerek yok, sevgilin değil henüz. Sen kızı biliyorsun zaten brom. Yukarıda dert yanıp duruyordum. Hala gol atmadım bu arada. İkimiz de maça çıkmak için sabırlanıyoruz bence ama ben biraz ağırdan alıyorum. Ev falan ayarlayamadım bilerek aslında. Ağırdan almak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ya kız sizi oyalıyordur ya da sizin imkanınız yoktur. Seninle gerçekten yatmak isteyen kız ne yapar eder bir yolunu bulur ve seninle birlikte olur. Ya da sana imkan sağlamak için elinden gelen her şeyi yapıyor ama sen harekete geçemiyorsun. Bilerek diye bir şey yok, kendini kandırma. Evet, bir restoranda sadece rakı ve yemek kafi geldi bana. Bana da ama arkadaşlarım hediye beklentisi içine girer vesaire dediği için ben de hediye düşünmeye başladım. Sadece kızla birlikte olup iyi vakit geçirsen yeter. Bu yaptığın şey jest ve hediyelerle kadının ilgisini satın almak. Onun doğum günü, onun doğum günü diye yapmıyorsun. Belki sana verir diye yapıyorsun. Böyle bir şey yapma. Onun dışında burada konuyla dolaylı olarak bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Aranızda pozitif cinsel gerilim oluşuyorsa cinselliğin bekletilmeden bir şekilde yaşanması gerek. Şu ya da bu sebepten ötürü gereğinden fazla bekletirseniz kadının kadın ilgisini kaybedebilir. Erkeklerin çoğunluğu kadınların kendileri kadar cinsel arzularının olmadıklarına inandırılmış durumdalar. Toplumda kadınlar nefsi olmayan meleklermiş gibi lanse ediliyorlar. Bir kadın bir erkeği tıpkı bir erkeğin bir kadını istediği gibi salt ve ateşli bir cinsel arzuyla isteyebilir. Ve aranızda bir ilişki oluşmaya başladıkça bu cinsel gerilim artar. Fakat cinsellik bir süre yaşanmazsa gerginlik oluşur. Bu gerginlik çok yükselir ve sizin tarafınızdan yatıştırılmazsa da kız kendine bu konuda yardımcı olabilecek bir başkasını bulabilir. Bu yüzden bu konuda dikkatli olun.
Arkadaşı bu konuda uyarıp ağırdan alması gerektiğini söylediğimde şu cevabı verdi. Sorma ya, aslında bilerek ağırdan alıyorum ben de. Biraz mükemmelliyetçiliğim var. Güzel bir yer olsun, günlük kiralık bir yer olmasın, arkadaşımın bir apartında takılalım falan diye ağırdan alıyorum hep ve bir de karar veremedim. Bilerek ağırdan almıyorsun. Bir engelin var ve onu aşamadığın, aşmak için de muhtemelen bir şey yapmadığın için bu durumu rasyonalize ederek sanki sen istediğin için böyle oluyormuş gibi davranıyorsun. Kızı, kız boş ev ayarlayıp seni çağırsa muhtemelen uçarak gideceksin. Onun dışında e abi senin daha kendi evinde yaşayacak durumun bile yok. Kıza restoranda rakı alıp ısmarlayıp otele atmak istiyorsun. Hayatının merkezine kendisini koyan adam o parayı kıza harcayacağına köşeye koyar ve kendi evine çıkıp özgürleşmek için kullanır. Daha şimdiden kadın merkezli bir giriş yapıyorsun. Kendine gel. Sonra da şöyle sormuş. Agah Bey, sana bu konuyla ilgili başka bir şeyle danışmak istiyordum. Erkekler ya da ben neden pembe panjurlu ev hayali kuruyor? Mesela bu kızla bir geleceğim olmadığını düşünüyorum. Ailesi, örfleri, adetleri bence bana ve bize uymuyor. Ama kıza ne dersem yapmaya ve değişmeye çalışıyor. Kız bana değer de veriyor ya da bir şeyler olsun istiyor. Sebebini bilmiyorum. Baksanıza geçen gün ne çizmiş, hikayede paylaştı. Bir çizim gösterdi. Ben bir gelecek görmüyorum dediğim gibi en azından çok değişmesi lazım. Neden biz kızlar gibi pembe panjurlu ev hayal ediyoruz? Anlam veremedim. Anı yaşayamaz oldum. Bir iki gün takılacağım rahat bir kız olsa cidden rahat rahat takılırım, hiç kasmıyorum. Ama bunda aşırı derecede her hareketini kasıyorum. Altında bir şey arıyorum, düzeltmeye çalışıyorum falan. Zorla beni bu duruma soktu. Nasıl başardı anlamış değilim. Bu arada kız aşırı ilgili ya da öyle görülüyor. Onu da çözemedim. Şu an sadece kendimi yıpratıyorum. Başka bir şey değil. Şimdi pembe panjurlu ev hayalleri kurmanın kendisinde yanlış bir şey yok. Erkek ve kadın birlikte yaşamak için evrimleşmiş canlılar. Popüler kırmızı hap medyasının da medyasında anlatıldığı gibi erkek adamın haremi olur, her gün beş farklı kadın siker diye bir şey yok zaten. Bu bir gün yaşın başına aldığında, işin gücün de eline aldığında uygun bir aday bulur, evlenirsin. Bu normal. Senin sorunun bu hayallerinin davranışlarını kontrol etmesini engelleyecek duygusal kontrolünün olmaması. Bu da hala henüz kendi gelişimini ve en iyi versiyona dönüşmeyi hayatının amacı haline getirmemenden kaynaklanıyor. Erkekler bir süre sonra hayatlarına baktıklarında güçlü olmak ve daha da güçlenmek için mücadele etmeleri gerektiğini fark edip bunu hayatlarının birinci amacı haline getirirler. Doğal süreçte olması gereken budur. Ama günümüz modern dünyasında hayat erkekler için o kadar rahat bir hale geldi ki maalesef çoğu erkek kendilerini güçlenmek ve daha iyi olmak zorunda hissetmiyorlar. Duygularını kontrol etmeyi öğrenmek zorundasın. Duygular çoğu zaman gelir ve giderler. Bazen hoşuna gitmeyen ve seni rahatsız eden hislere kapılman normaldir. Çoğu insan duygusal kontrolü bu hisleri hiç hissetmemek zannediyor. Hayır, duygusal kontrol bu hislere tepki vermemek, onları olduğu gibi kabul etmek ve hayatına devam etmektir.
Şöyle devam etmiş. Ya işte belli bir statüm var, yaşım başım geldi, evlilik yine şimdi düşünmüyorum. Bir iki yıl takılmak istiyorum, sonra düşünebilirim. Ya da karşıma birisi çıkarsa bana aileme uygun yine düşünebilirim. Ama kimseyi değiştirmeye çalışmak vesaire istemiyorum. Bir de açık konuşayım, çok tribe giriyorum. Bu kızın duyguları gerçek mi yoksa öylesine mi diye bunu anlayamıyorum. Yaklaşımları çok duygusal. Kızın gözlerinden de anlaşılıyor aslında. Bu kadar numara yapamaz ama P R peşinde mi diye de düşünüyorum. Dediğimi yanlış anlamayın. Cidden bir şeklim şemalim ve belli bir statüm var. Şimdi arkadaşlar bir diğer ciddi probleme geldik. Ailenizin parası ve ailenizin statüsü sizin paranız ve sizin statünüz değildir. Yaşım başım geldi ve belirli bir statüm var diyorsun ve otuz yaşındasın ama hala ailenle yaşıyorsun. Muhtemelen finansal olarak ailene bağımlısın. Bu büyük bir problem. Bir statüm var, bir saygınlığım var diyorsun ama otuz yaşında ailenle yaşaman aslında zaten saygı duyulmayacak bir durum. Gerçekten statüsü olan ve saygı duyulan erkekler otuz yaşında olmalarına rağmen aileleriyle yaşamazlar ve finansal özgürlüklerini ellerine almış durumdadırlar. Bir erkek olarak hayatındaki kararlarını ailenden bağımsız alabilmen lazım. Biriyle evlenmek için ailene uygun olup olmamasını düşünmen hala onların çerçevesinde yaşadığını ve olgunlaşıp kendi hayatının yönetimini tamamen kendi ellerine alamadığını gösteriyor. Çünkü içinde yaşadığın hayat standartlarını ailen sağladığı için kız seçimlerini de tamamen ailenin çerçevelerine göre yapıyorsun. Kendi özgür iradenle yapamıyorsun. Bir kızı seçsen benim ailem kabul eder mi etmez mi diye düşünüyorsun. Bu aslında senin kollarına bacaklarına takılmış bir pranga. Bir ilişkiyi ve özellikle evliliği doğru bir şekilde yönetebilmek için önce kendi hayatının liderliğini yüzde yüz bir şekilde kendi eline alabilmen gerekir. Birlikte olacağın kadın ailenle değil seninle evlenecek. Dolayısıyla evinin erkeği ve liderinin ailen değil sen olmanı bekleyecek. Ha, anne babana saygı göstermesi falan bunlardan bahsetmiyorum. Kalkıp da anne baban hacı hocayken onlara striptizci bir hatunu gelin getir e, demiyorum. Normal olarak bunu yapma zaten. Ama onun dışında ailenin kriterlerine bu kadar bağımlı kalman doğru değil. Neyse devam edelim. Arkadaşın tam bir duygusal kontrol eksikliği örneği olan şu hikayesine de bir bakalım. Mesela dün gece kız kuzeniyle dışarıya çıktılar. Sonra lise arkadaşı vardı, erkek. Onunla spontane buluştular. O çocukla başka bir ortamda ben de tanıştım. Birbirimizi tanıyoruz ama yeni tanıştık zaten o çocukla da. Neyse daha sonra ben farklı arkadaşlarımlaydım. Beni sonradan çağırdı kız. Arkadaşlarınla olduğun için bir şey demedim. O yüzden çağırmadım seni dedi. Neyse ben de oradan kalkarsanız başka bir yere gelirim. Oradan oraya gelemem şimdi dedim. Oturdukları yere gitmek istemedim. Başta benimle başlamadıkları için. Sonra kalktılar, beş dakika sonra falanca yere geçiyoruz dediler ve gittik. Ben kızı daha önce uyarmıştım bu arkadaşlarıyla olan konuşması ve davranışlarında bebeğim balım falan diyordu. Bunların hepsini kesti. Ama dün çocuk biraz içince kuzenine karşı falan biraz farklı davranmaya başladı. Samimi davrandı, beni ilgilendirmez ama yine bebenin tarzından rahatsız oldum ve ortamdan düştüm gittim, tam bir beta hareketiydi.
Burada aslında fena davranmamışsın. Tavrından rahatsız olduğun adamla aynı masada oturmana gerek yok. Çocuk senin hatunun mu yoksa kuzeninin mi liseden arkadaşı anlamadım. Ama kuzeninin ise çocuğu seninkiyle ayarlamaya çalışma ihtimali falan olabilir. Yine de kızın başta senin erkeklerle arkadaş olma ve dışarıya çıkma konusundaki fikirlerini bilmesi gerekiyordu. Özellikle sevgilin olmadan, adı konmadan önce. Gerçi sanırım şu an sevgili konumunda değilsiniz. Bunu biliyor da yapıyorsa zaten o ortamda bulunman hepten yanlış. Mekandan çıkarken suratım düştü. Önden gidiyordum, kıza hiç sarılmadım bile. Kız geldi hemen problem mi var diye sordu. Biraz sinirlendiğim için çocuğun gevşek tavırlarından rahatsız olduğum için onluk bir sorun olmadığından ona şu an bunu konuşmayalım, üzerime gelmeni istemiyorum dedim. O da tamam o zaman yarın anlatırsın dedi. Tamam dedim. Konuyu kapattık orada. İçim kan ağlarken yüzüm gülmüyor işte. Orada başka bir kimliğe bürünemedim. Eğlencemi kaybettim. Diğer insanların gözünde oyun bozan oldum bence. Sonra bir parka gidip oturacaktık biraz daha. Nereye gidelim diye sordu kız. Fark etmez dedim. Sonra parka gidelim denildi. Tamam dedim. Karnı açtı kuzeninin. Önce bir şeyler yiyelim dediler. Çiğ köfteciye gittik. Eğer paket yaptırsaydık sıkıntı olmayacaktı. Parka gidecektik ama içim hala rahatsız. Amacım çocuğu göndermekti. Kız da ortam bozulmasın falan diye parka gidelim demişti. Benim neden rahatsız olduğumu anlamadı haklı olarak. Ben de çiğ köftecideyken artık patladım. Saate baktım da bayağı geç olmuş. Dördü on geçiyor falan sabah. Sabah erken kalkacağım, ben de gelmek istemiyorum dedim. Burada patladık, gerildik iyice. İnce bir tartışma yaşadık. Neyse sonra bıraktım evlerine. Hemen evine girmeden de konuşalım beş dakika dedim. Kuzenini bıraktık, konuştuk, derdimi anlattım. Anladı ya da anlamadı bilmiyorum artık. Ama ben bu davranışa girmek istemiyorum. Bundan kurtulmak istiyorum. Bu bakımdan kendimi geliştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Yani orada suratım düştü. Sahte bir numara yapabilirdim ama yapmadım. Şimdi en başından zaten oraya gitmemeliymişsin. Sabah sabahın dört buçuğunda dışarıda ne işin var? Kıza mate guarding yapmak için gecenin köründe dışarıda dolaşıyorsun. Senin böyle bir şeyi asla yapmaman, sabahın dört buçuğunda dışarıda takılmayı normal karşılayan bir kızla da birlikte olmaman lazım. Kendisine karşı saygısı olan, hayatında bazı standartları olan, işine gücüne ve kişisel gelişimine odaklanmış erkekler gecenin dört buçuğunda sokaklarda dolaşmaz. Hele ki bir kadın için. Genelde uyur çünkü vücut gelişimi için önemlidir. Uyku önemli bir parçasıdır bunun. Bundan taviz vermek istemezler. Anlaşılan spor da yapmıyorsun. Yapsan bunu bilirdin. Yapıyorsan da ciddiye almıyorsun. Ciddiye almaya başlaman lazım. Üstelik bu kadından daha çok. Yapman gereken şey kızın gece dışarı erkekli kızlı bir ortamda içmeye çıkacağını duyduğunda tamam iyi eğlenceler deyip ilgini biraz kesmek, nedeni sorulduğunda ise gece hayatı olan kadınları ciddi ilişki materyali olarak görmediğini söylemekti. Seninle gerçekten birlikte olmak istiyorsa zaten bu tarz şeyleri yapmayı bırakacaktı. Erkeklerin birçoğu bu konuda kadınları yanıltıyorlar. Kadınlara bu tarz şeylerden rahatsız olduklarını asla göstermemelerine rağmen kadınların bunu anlayıp gece hayatını bırakmalarını bekliyorlar. Mesela sen kıza bundan hoşlanmadığını söylemektense kıza yaptığı şeyde eşlik etmiş, resmen kızı yanlış davrandığı için müfak- müf- mükafatlandırmışsın. Sonra kızıp mızmızlandığında ne olmasını bekliyorsun ki? Kız tabii ki şaşıracak. O ortamdan rahatsız olsan zaten orada olmazdı. Karışık sinyaller veriyorsun. Kız seni anlamıyor.
Kıza kendini doğru düzgün anlatamayıp bir çerçeve çizememek senin hatan. Kadınlar her zaman erkeklerin liderliğini takip ederler. Bu kızla aranızda oluşacak ilişkinin dinamiği, kuralları ve sınırlarını senin belirlemen, bu ilişkinin gidişatına senin önderlik etmen gerek. Bu da ancak hayatının gidişatına önderlik edebilmenle mümkün. Kadın senin hayatının gittiği yere bakar ve bu yön hoşuna giderse yolculuğuna dahil olmak ister. Ama senin gittiğin bir yön yoksa kadın seni takip edemez. Gittiği yönü belli ve ilgi çekici olan bir adam bulur, onu takip eder. Ama şu zamana kadar yaptığın her şeyle sen kadını takip ediyorsun. Kadın sana onu yönetmen için bir fırsat veriyor, sen ısrarla onun çerçevesine girmek istiyorsun. Onun çerçevesine kendini sokuyorsun. Senin sıkıntın kıza sürekli yansıtma yapman. Kızı çok sevip çok değer veriyorsun ama bunun sebebi gerçekten kızı çok sevip çok değer vermen değil. Kızın seni çok sevip çok değer vermesini istemen. Kızdan almak istediğin şeyi ona vererek alabileceğini zannediyorsun. Gizli sözleşme yani. Böyle yaparak kızın seni gerçekten istediği gibi sevmesini engellersin. Ona fırsat vermezsin. Erkek adam dünyada sadece güçlü olduğu derecede sevilir. Sevgi alabilmesi için sevgiye ihtiyaç duymaması gerekir. Senin yaptığın ve söylediğin her şey iç dünyada sevgiye ne kadar ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bak Furkan, şunu anlamalısın. Bu şekilde başladığın hiçbir ilişki iyi bitmeyecek. Sevgiye ihtiyaç duymak kadının rolüdür. Sen kadına ihtiyaç duyduğu sevgiyi veren güçlü ve üst pozisyondaki kişi olmalısın. Pembe panjurlu ev hayalleri kurabilirsin ama en nihayetinde davranışların ve duygusallığın bu hayallerini sabote ediyor. Ayrıca gerçekten bütün kalbinle gelişimine odaklansan da bu kadına bu kadar fazla duygusal yatırım yapmaz, sahip olman gereken prensiplerden bu kadar taviz vermezdin. Çünkü bunun gelişimini büyük ölçüde etkileyeceğini bilirdin. Kendini geliştirmek isteyebilirsin, bu önemli değil. Zaten bunu herkes istiyor. Bizim sana söylediğimiz şey kendini geliştirmeyi bir hayat amacı haline getirmen. Sadece kendini geliştirmeyi istemen yetmez. Mevcudiyetinin yegane temeli bu olmalı. Sen sadece istiyorsun, herkes ister. Ben de güzel bir ev, iyi bir araba, kaslı bir vücut, milyar dolarlar kazandıran bir kariyer istiyorum ama istemek yetmez. Bunun için neleri feda etmeye hazırsın? En iyi versiyonun olmayı hayat amacın haline getirmen lazım. Yaşamanın sebebi bu olmalı. Aradaki farkı anlıyor musun? Bunun ne kadar elzem olduğunu tam anlamıyla idrak edemeden asla istediklerini elde edemezsin. Güçlü olmanın senin için ne kadar elzem olduğunu tam olarak anlayamamışa benziyorsun. Bunun sebebi muhtemelen hala ailenle yaşaman ve onlardan tam bağımsız olmaman. Muhtemelen çok zengin olmasalar da kendilerine yeten bir ailen, birkaç mal varlıkları var ve onlara güveniyorsun. Rahat bir hayatın var. Hiçbir şeyi olmayan bir adam kadar çok çalışmana gerek yok ve yine kuvvetle muhtemel bu hayatta kendinden başka kimsenin olmaması ne demek? Bunu asla öğrenemedin. Fakat bu erkek olmanın gerçekliğidir. Kendinden başka kimsen yok. Güçlü olmak ve her daim daha da güçlenmek zorundasın. Bu bir seçim değil, bir zorunluluktur. Eğer olduğun yerde sayarsan zamanla herkes senden nefret eder. Sevdiklerinin gözünde koca bir hayal kırıklığı olursun. Bu dünyada güç önemli olan tek şeydir. Her ebeveyn güçlü bir oğul ister. Her evlat güçlü bir baba ister. Her kardeş güçlü bir abi ister. Her kadın güçlü bir koca ister. Her erkek güçlü bir dost ister. Bu dünyada güçlü olmaktan başka çaren yok. Bu erkek olmanın soğuk gerçekliğidir.
Güçlü olduğun derecede sevilir, saygı duyulur ve kabul edilirsin. Güçsüz olduğun zamansa var olmasan da olacağını herkes ve her şey sana ispatlayacaktır. Bunun önemini iyice oturtursan bir daha asla bu kızla yaptığın gibi yüksek ve gereksiz bir duygusal yatırım yapmazsın ve bu seni çekici bir erkek yapar. Bu kızla olan ilişkinde de başarılı olabilmek için kafa yapını kökten değiştirmen lazım. Bu dönüşüm süreci zorlu olacaktır. O yüzden kızı bu uğurda kaybedebilirsin. Muhtemelen bunu istemiyorsun. Hatta bunun olmasından içten içe korkuyorsun. Zaten sıkıntı da burada. Bir kadına yeterince fazla duygusal yatırım yaptığın zaman onu kaybetmek istemezsin. Çünkü bunun ne kadar acı verici olacağını bilirsin. Bir erkek adam olmak sana gerçekten acı vereceğini bile bile yapmak zorunda olduğun şeyleri tereddüt etmeden yapmaktır. Kalbin acıdan parçalanacak olsa bile doğru bildiğin yolda yürümeye devam etmektir. Bu kadınla ilgili çok dikkatli olman lazım. Eğer dikkatli olmazsan ona karşı oneitis geliştirebilirsin. Zaten yavaş yavaş o yola doğru da gidiyorsun gibi görünüyor. Yapman gereken şey bu kadını bir tecrübe olarak görmek. Eğer olur da her şey yolunda giderse kadınla iyi zaman geçirirsin. Belki de güzel bir ilişkiniz olur ama olmayabilir de. Bu gerçekle barışman lazım. Eğer olmazsa bu kız kendini geliştirmek ve daha iyi versiyonuna dönüşmek için aldığın bir ders olsun. Şimdi kızla resmi bir ilişkin yok. Bu yüzden seni tabak çevirmekten alıkoyan hiçbir şey de yok. Bunu sana yapmanı daha önce söylemiştim ama yapmamışsın. O yüzden bunu yapmaya başla. Diğer insanlarla zaman geçir, etrafındaki diğer kadınlara dışarıya çıkıp bir şeyler yapmak teklifinde bulun. Muhtemelen tepkisinden korktuğun için yapmadın. Eğer böyle bir şey yaparsan sana sert bir şekilde geri dönebilir. Bunu güçlü bir şekilde karşıla ve ona seninle ilgili ciddi bir şey düşünüp düşünmediğini sor. Eğer bu konuda sana içini döker ve seni bir erkek arkadaşı olarak düşündüğünü söylerse o andan itibaren ilişkinizi resmileştirin. Ama bunu gayet doğal karşılar, hayatına devam eder. Hatta seni kızdırıp kıskandırmak için başka erkeklerle görüşmeye başlarsa yanlış bir kadınla birlikte olduğunu sana ispatlamış demektir. O halde onu next'le ve hayatına devam et. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Umarım bu noktada mor haplı olmanın ne demek olduğunu az çok anlayabilmişsinizdir. Bu incelediğimiz bu vakadaki arkadaşımızda da olduğu gibi mor hap bir kafa yapısı olarak kırmızı hapla mavi hapın birleşimi gibi. Zaten kırmızıyla maviyi karıştırdığınızda ortaya çıkan renk mordur. Bu ne demek tam olarak? Bu tarz adamlar kafalarında hala mavi hap ideallerini, yani onlar için yaratılmış olan o ruh ikizini bulup o kişiyle hayatını tamamen onlara adayıp o kadını tamamen kendi hayatlarından varlığı ve amaç sebebi yapıp o kişiyle pembe panjurlu evde Amerikan hayallerini yaşamanın hayalini kurmaktır. Zaten farkındaysanız vaka analizinde adam birçok yerde kadın gibi davranıyor. Kadın gibi trip atıyor, küsüyor, üzülüyor. Bu aslında erkeklerin kadınları bir amaç yapmasının bir sonucu.
İlişkileri hayatın amacı ve odak noktası haline getirmek feminen bir çerçevenin ürünüdür. Kadınsı bir kafa yapısıdır. Bunu benimseyen erkekler de zamanla ve bu kafa yapısını içselleştirdikçe kadınsılaşır. Böyle adamlar kırmızı hapı buldukları zaman ne oluyor? Kırmızı hapta öğrendikleri bazı taktikleri mavi haplı hayallerini, yani hayatının kadınını elde etmek için kullanmaya çalışıyorlar. Bu şekilde kırmızı hap forumlarına gidiyorlar, yazılan forum yazılarını okuyorlar ve buradan bir sürü taktik geliştirip forumlarda da bir sürü insanlara soru sorup kafalarında bir taktik belirleyerek o kızı elde etme amaçlı bir oyun oynuyorlar. Ama bilmiyorlar ki bu oyun aslında bir manipülasyon. Çünkü kadın erkek ilişkilerinde bizim oyun olarak anlattığımız kavram bir taktik değildir. Bir zihin yapısıdır, kafa yapısıdır. Erkeğin ve kadının doğasına göre çiftleşme dansını uygulaması ve bu doğaya uygun hareket etmesi sonucu eşleşmesidir. Bundan dolayı erkeğin doğru oyunu erkek adam kafa yapısını içselleştirmesi ve kadın erkek ilişkilerinde özellikle bir erkek adam gibi davranmasıdır. Fakat mor hap zihniyetinde olan kişiler kırmızı haptan ve oyun kavramından öğrendiklerini bir taktik olarak kullanmak isterler. Fakat asıl yapmaları gereken şey kırmızı hapın ve oyunun kendilerini ve kafa yapılarını değiştirmesine izin vermektir. İşte buna izin vermeyen kişi mor haplı bir erkeğin ta kendisidir. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu vaka analiziyle ilgili? Lütfen yorumlarınızı ve düşüncelerinizi YouTube'un yorumlar kısmında belirtin. Aynı zamanda bir sorunuz olursa bu videonun ya da herhangi bir videonun altına yorumlar bölümüne sorularınızı yazabilirsiniz. Başka bölümlerden de yazabilirsiniz ama genellikle YouTube yorumlarına bakmaya daha çok özen gösteriyorum. Bunu unutmayın. Ayrıca sağladığımız diğer hizmetlerden haberdar olabilmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bize ulaşabileceğiniz ilgili bütün linkleri videonun altında bulunan linkleri altında bulabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.